Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Giresun yerel basın olarak Espiye merkezde bulunan Orma Sondaj'a konuk olduk. Yanımızda firma yetkilimiz Mustafa Özdemir bulunmakta. Mustafa Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sizleri sormalı.
Teşekkür ederiz, bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Mustafa Bey kimdir, sektöre girişi nasıl ve ne zaman olmuştur?
1981 Espiye doğumluyum. Doğma büyüme Giresunluyuz. Yaklaşık 10 yıldır pimapen işiyle uğraşıyoruz. Sektöre bu işte profesyonel arkadaşlarımız, yani Adem Macar, Atakan Cebeci gibi bir arkadaşlar bizi teşvik ettiler. Yaklaşık 3 yıldır bu sektörde hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Peki Mustafa Bey, Orma Sondaj'da verdiğimiz hizmetler tam olarak nedir? Neler yapıyoruz burada?
Orma Sondaj'da karotlu maden arama hizmetleri veriyoruz. Yanı sıra etüt sondajı, su sondajı da yapabiliyoruz. Asıl amacımız bizim karotlu maden sondajı. Yer altındaki gerekli enerjinin işte tespitinde çalışıyoruz, yani öyle söyleyebilirim.
Peki Mustafa Bey, maden sondajı tam olarak süreç nasıl ilerliyor? Bizlere biraz detaylı bilgi verir misiniz?
Şimdi özel sektör ya da kamu kuruluşlarının ihalesi ya da özel davetiyle aldığımız işlerde makine, ekipman ve ekiplerimizle beraber belirlenen noktaya, yani sondaj sahasına intikalimiz gerçekleştiriyoruz önce. Daha sonra burada gerekli ön hazırlıklar yapılıp iş güvenliği ve çevre düzeni alındıktan sonra işte numune alabilmek için gerekli çalışmaları başlatıyoruz. İşte bu süreç zeminin değişkenliğine göre işte zamanı hani veremeyebiliyorsunuz ama zeminin müsaade ettiğine göre yani o değişiklik gösterebiliyor. Yani orada anlaştığımız firmalarla ki metrajlara göre belirlenebiliyor.
Makine kurulumu yapıldıktan sonra 3'er metrelik borular halinde yer altına doğru ilerliyoruz ve içindeki bir numune kabını doldura yine her seferinde tazeleyip bunları karut sandıkları vardır. Bunlara dizip gerekli kişilere teslim ediyoruz yani.
Peki bu kesme işleminde ne gibi cihazlar kullanıyorsunuz? Bunlar hakkında bilgi verir misiniz?
Şimdi burada biz paletli makineler kullanıyoruz. Bunların ekipmanları var. İşte 3'er metre boyunda bunlar birbirine eklenerek kullanılabiliyor. İşte ucunda elmasımız var, yani kesen ve bu elmasın kestiği malzemeyi tijin içine gönderilen bir tüp aracılığıyla bu tüpü çıkarmak için halat, yani kaç metre uzunluğa gidiyorsa bu halatla beraber her 3 metrede bir işte sürekli tazeleye yine o şekilde numunesini alıp diziyoruz yani, öyle söyleyeyim.
Çok güzel. Peki Orma Sondaj olarak ileriye yönelik hedefleriniz ve projeleriniz nelerdir?
Sektör geniş ve uzman bir kadroya ihtiyaç duyan bir sektör. Çok zor da bir sektör. Bunun için profesyonel ekip çok önemli ve ekipman. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu ekibi ve ekipmanı geliştirip daha iyi hizmet verebilmek için elimizden gelen bütün çabayı sarf edeceğimize inanıyorum.
Peki Mustafa Bey, 3 ortaklı bir işletme burası. Başarınızın sırrı nedir? Bize anlatır mısınız?
Öncelikle tamamen güven, yani birbirine güvenle başlayan bu iş. Özellikle Adem Bey'in bu sektörde kendini çok iyi geliştirmiş olması ve işinde çok profesyonel olması ve ekibini çok profesyonel bir seçerek kurması. Yani bu işte tamamen ekipmanın kaliteli olması, kullandığın makinenin güçlü olması ve özellikle operatör kısmının çok tecrübeli olması gerekiyor. Ve Adem Bey'in de bunun bize sağladı. Yani bizi başarıya götüren şey güven ve profesyonellik.
Peki sizinle iletişime geçmek isteyen izleyicilerimize iletişim ve sosyal medya bilgilerinizi paylaşabilir misiniz?
Tabii ki bizimle iletişime geçmek isteyen olursa internet adresimiz var. www.ormasondaj.com. Oradan her türlü cevap veririz.
Çok güzel. Son olarak buradan sizi tercih eden müşterilerinize ve sizleri izleyen seyircilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Öncelikle ortaklarıma çok teşekkür ediyorum. Bizi destekleyen, bizden hiçbir şeyini esirgemeyen kurum ve kuruluşlara, onlara teşekkür ediyorum. İzleyicilerimizi de bu güzel ilimiz Giresun'a bekleriz. Ofisimizde onlara bir çay ikram etmekten mutluluk duyarız.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Giresun halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz. Hoşça kalın Mustafa Bey.
Hoşçakalın, teşekkür ederiz. İşimin uzmanıyım.